Aşağıyı biraz aşağı çekelim. Arkayı biraz aşağı çekelim.
Ee, çok güçlü bir insandı. Onun terzisiydim aynı zamanda ve benim sahneye çıkmamda da çok rolü oldu. E, fakat yalnız yaşıyordu ve son zamanlarda e, psikolojisinin çok iyi olmadığını düşünüyorum. Son aylarda da şeker hastalığından dolayı aşırı derecede zayıflama olmuş. Benim söyleyeceğim şu ki e, Perihan Hanım bakımla iyileşirdi. Ben e, çırpındım ama ailesinden kimseye ulaşamayınca, çünkü bir insana müdahale edebilmek için onun ailesi olmak lazım. Dışarıdaki kişiler ancak ricada bulunabiliyor. Vefasızlık diz boyu. Diz.
E, vefasızlıklar tabii sürüyor, sürmüyor değil. En azından e, sanata ve sanatçıya olan saygıdan dolayı birbirlerine destek adına değil mi hocam? Birbirlerine destek adına değil mi hocam?
Aynen.
Gelmeleri lazımdı. Hocamız çok sever. Hocamız bir kere, hocam bütün
Benim doğum günüme de gelmişti. Daha
Maalesef e, o konuda çok üzgünüm. E, yurt dışında Türkiye'yi başarıyla temsil etmiş bir sanatçı olarak e, sanat camiasının cenazeye katılmaması hakikaten çok üzücü. Zamanında e, <clears throat> Orson Welles'le, Ömer Şerif'le <clears throat> filmler çevirmiş kendisi. Fellini'nin, Klaus Kinski'nin yapımlarında oynamış. Türkiye'yi başarıyla temsil etmiş. Ama maalesef bu kötü günde sanat camiasından hiç kimse yer almamadı, almadı ve bu bizi gerçekten çok üzdü. Sanatçı ruhlu bir insandı. Ee, çocuk ruhluydu. Çok iyi niyetli, iyi yardımsever bir insandı. Ruhu şad olsun, Allah sevenlerine sabır versin diyorum.